Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Pass'i alıyorum. Brawl Pass'i alacak mısın diye çok sordunuz. Evet, alacağım. Hatta etkinleştirdim, sadece size göstermedim. Sürpriz olsun diye. Lou'yu alacağım ama Lou'yu alırken bir şey deneyeceğim. Bakalım olacak mı? İnşallah olur. Olursa ayrıyeten bir tane daha büyük kutu kazanmış olacağım. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kulübümüze de herkesi bekliyoruz. 1 milyon 137 bin kupa olduk. Bayağı hızlı yükseldik. Açıklama kısmında da ve benzeri şeyleri bulabilirsiniz. Hepsine de katılabilirsiniz. Takip de edebilirsiniz. Şimdi Brawl Pass açma vaktine geçelim. Şimdi öncelikle Bellboy Mike'ı almak istiyorum. Gördüğünüz gibi Bellboy Mike'ı aldık. Sırayla gideceğiz. İlk önce şimdi kutuları açmadan 35'e geliyorum. Şimdi arkadaşlar, ben Lou'yu alacağım ama ilk önce rozetini alacağım. Bakalım rozeti alınca Lou da gelecek mi yoksa sadece rozet mi gelecek? Bunu deneyen görmedim. Yani bilmiyorum, ben görmemiş olabilirim. Ama TR'de ilk deneyen ben olabilirim. Çünkü merak ediyorum. Belki de olur. Olursa ayrıyetten bir büyük kutu kazanacağız. Şimdi deneyelim. Ağlayan rozetini alalım hadi. Zaten rozeti almadan önce diyor ki Lou'yu almak zorundasın diyor. Evet, çok mantıklı. Yani öbür türlü, çünkü rozeti aldıktan sonra Lou'yu da verelim. Biz şimdi hemen Lou'yu alalım. Ve evet, dördüncü kromatik karakterimiz de geldi. Lou. Lou hakikaten soğuk biridir. Çevresindekilerin içi ürperir. Buza basarken temkinli davranmayı ve beynini dondurmamaya özen göstermeyi sakın unutma. Çok güzel bir karakter. Zaten buff da geldi. Şimdi hemen rozetlerini alalım. Bunu da aldım. Şimdi ilk önce güç puanlarını Lou'ya vererek başlayacağım. Zaten tek ona verebiliyorum. Onun haricinde veremiyorum. Öbür bütün karakterleri max. Lou'yu da maxlayacağız yüksek ihtimal. Evet, İnşallah yıldız gücü falan da çıkar. Hemen verelim. Zaten şimdiden bayağı level arttı. Şimdi başka var mı? Bir tane de 50 var. Başka yok herhalde. Şimdiden 250. 250 zaten bayağı iyi. Şimdi büyük kutudan başlayalım. 2 yazarsa bir şey çıkıyor. Evet. 26 güzel. Bir tane mavi kutu. Biraz sesini kısayım. Tamam, güzel. Altınımızı alalım. Büyük kutu. 2 yazarsa bir şey çıkıyor bu arada, dediğim gibi. Hadi bir iki yaz. Aha, 2. 2. Çok güzel. Hadi bir karakter gelir misin? Hadi bir karakter.
Tamam, güzel. Bu aksesuar da çok güzel. Resepsiyon zili. Aksesuarlar da olur. Yıldız gücü aksesuar. Ama bir karakter. Aha yine 2. Çok güzelsin be. Hadi. Hadi. Oo tamam. Tiki de kasacaktım. Evet, Tick'in gelmesi de güzel oldu. Ama tabii ki Supercell senden bugün bir karakter bekliyor. Aslında mavi kutudan 2 yazıp karakter çıkar mı? Hadi bir daha 2 versene. Tamam. Zaten bu mega kutuda yüksek ihtimal maxlayacağız şeyi. Tamam, maxlayamadık. 129. Aslında biraz kötü geldi. Altın da kötü verdi. Hadi. Oo, güzel. Spike'a çıkmasına sevindim. Bu kutuyu da açalım. 2 yazar mısın? Yazmadı. Maxlanıyor zaten de. Bir, hani 2 yazsa bir şey çık. Bir karakter çıksa çok güzel olacak. Tamam. Hadi bakalım. Yine bir. Güzel. Maxlıyoruz karakteri. İnşallah tamamen maxlanır. Hatta dur. Ben ilk megaları açayım ki güç puanları fazla çıksın. Yine bir. Kötü oldu bu. Hadi son 2 mega olması lazım. Aynen son 2 mega. Hadi. Ayda yine bir. Bari maxla. Maxla. Hadi son 360, 380 kaldı herhalde. Hadi 2 yazmadı be. Yapma be. Neyse büyük kutulardan çıkarma şansımız var. Herhalde maxlayacağız karakteri diyeceğim de maxlayamayabiliriz. Ucu ucuna yetişmiyor olabilir. Hadi 2. Hadi hadi karakter geliyorsun. Biliyorum karakter geliyorsun. Leon geldi. Hadi ya. Bu yıldız gücünü ben istemiyordum ki ya. Neyse. Öbürü daha iyi çalı. Hadi yine bir tane daha 2 gelir misin? Bari Crow'un yıldız gücü de gelebilir. O da güzel olur. Hadi bir karakter aslında gelse. Tamam. Karakteri maxladık aslında. Ama işte bir karakter gelse çok güzel olacak. Hadi. Hadi ya. Üzme beni. Az az kutumuz kaldı. Bir. Yine bir. Yine bir. Aha. Bu kutuda maxlanıyor. 2. 51 yazdı ve 2. Hadi. Hadi. Maxlandı mı? Maxlanmadı. Sprout. Sprout çıktı. Sprout çıktı. Yes be. Yes be. Sprout çıktı. Abi Sprout çıktı. Dur. Yes be. Bu arada bakayım. Bir dakika. Sprout da bayağı yükseltti. Hadi maxlandı mı? Hayır. 1400, 1420'de 1450'de mi maxlanıyor? Hadi. Yes be. Sprout çıktı. Yes be. Aha maxlandı. Vallahi maxlandı.
I'm Frostalicious.
Yok, maxlanmadı ama niye o zaman bir yazdı?
Try a bliss ball, y'all. A frosty treat that'll keep you on your feet.
Aa, bir kalmış. Ben bir tane hemen bir tane mavi kutu açalım hemen. Açtık. Maxlandı zaten. Aynen. Bir yazdı. <laughs> Bir. Hayır, bir ne? Bir niye bir? Başka kutu kalmadı herhalde. Aynen bu kadar kaldı ve çok güzel oldu. Çünkü Sprout çıktı aga. Sprout'u çok istiyordum. Yani Max çıksa güzel olabilirdi. Daha iyi olabilirdi. Ve Lou'yu da maxladık. Hadi be, bu son kutulardan bir yıldız gücü. Bir aksesuar var ya. Efsane olur. Efsane. Hadi. İki yazarsa bir şey çıkıyor yine. Burada Sprout da bayağı level atlatacağız gibi. Hadi. Hadi be. Büyük kutu sen verir misin? Ay, mavi kutu sen verir misin? Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Tamam olsun. Moral kırmak yok. Kutular bitti herhalde şu an. Aynen bitti. Şimdi neler çıktı onlara hemen bir bakalım. Bir göz atalım neler çıktığına. Şimdi buna aksesuar çıkardık. Çok güzel.
Give me some sugar.
Yıldız gücü. İkinci yıldız gücünü çıkardık. Bu da güzel. Sprout geldi ya, başka bir şey istemiyorum. Bunun aksesuarını çıkardık. Bu da çok güzel.
Hello.
Sprout kaç level oluyor? 4 mü? Çok iyi. Çok iyi, tamam. Lou'yu da maxladık. Abi Lou da efsane. Hemen Lou'yu bir deneyelim. Sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Çift mi girdim? Yok. Tek girdim, tamam. Güzel. Abi Sprout'un çıkması efsane oldu ya.
Try a bliss ball, y'all.
Hadi bakalım. Max Lou'yla bakalım neler yapabileceğiz. Bu karakter efsane. Var ya, direkt yok ediyor, yok ediyor.
Yahoo!
Abi dondurması var ya, efsane ya. Karakter dehşet dehşet. Yok ediyor. Hayır hayır hayır. Hayır. Korktum ya. Yok yere ölecektik. Karakter biraz vurması zor değil aslında. Bayağı güzel bir karakter. Kolaylıkla kasıyor. Evet, hesaplaşma normal olarak zaten. Aldık. Bir ulti denememizi de yapalım şimdi. Neredesin? Neredesin sen şimdi?
I'm in the cone zone.
Hadi. Ama göster kendini. Hayda. Hadi kankam.
You want ice with that?
Ha, demek ki buradasın. Sana bir ulti denemesi yapacağım. Evet, çok kötü oldu. O her zaman çok güzel arkadaşlar. Hala 30 tane ikinci gördüğünüz gibi çok kötü kaçıyor. Neyse, birinci olduk. Çok güzel. Aynen.
A frosty treat that'll keep you on your feet.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ve bay bay.